Vestel'e gelelim. Vestel, evet, ben Vestel'e buralardan alım e, daha önce yazmıştım ve bunun ekmeğini yedim. Şimdi tekrardan alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum. Ama şu an baktığımda bana olumsuz gözüküyor. Yani indikatöre baktığımızda indikatöre baktığımızda açıkçası e, Fisher indikatörümüz satış e, sat vermiş zaten bugün. Bugün dün herhalde. Bu indikatörümüz zaten sattı. M A C D indikatörümüz aldı ama sata doğru gittiği çok belli zaten.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.